Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz sınıf kuralları. Sınıf kurallarına baktığımız zaman aslında eğitim yönetiminde etkililik sınıf yönetimiyle başlıyor. Etkili bir sınıf yönetimi demek aynı zamanda okulun da etkili yönetilmesini sağlarken öğrenci başarısını artırmaya yardımcı oluyor. Tabii etkili sınıf yönetimi için de sınıf kurallarının belirlenmesi gerekiyor. Türk eğitim sisteminin genel amaçları ve özel amaçlarını gerçekleştirebilmek için, bu amaçları bir yaşam biçimine dönüştürebilmek için sevgili arkadaşlar, bunların uygulanacağı yer okuldur. Başaran ve Çinkır şöyle söylüyor: okulu öğrencilerine önceden tasarlanmış eğitsel amaçlara ulaştırmak için gereken davranışı planlı bir süreç içerisinde belli bir sürede kazandıran örgüt olarak tanımlıyorlar. Bir örgüt olarak okulda doğası gereği insan davranışlarının çıktılarını sunuyor bize. İnsan davranışı çıktısı. Bu bağlamda diğer örgütlerden ayrışıyor. Eğitim sisteminin amaçlarına yönelik olarak da öğrencilerden davranış değişikliği kazanmaları bekleniyor. Tabii e, davranış değişikliğinin kazanılacağının beklendiği yerde e, sınıf ortamıdır, sınıftır yani. Özel bir e, öğretim ortamıdır sınıf. Eğitim sisteminin üretim merkezidir aynı zamanda. Eğitimsel amaçların davranışa dönüştüğü yerdir sınıf. Çok özel bir ortamdır. Sınıf ulusal düzeyde her alanın gereksinim duyduğu nitelikli insan kaynağını yetiştiren bir ortamdır. Tabii sınıf eğitim sisteminin en küçük ve en son birimi olmasına karşın eğitim yönetiminin de ilk ve temel basamağı olarak karşımıza çıkıyor. Burada e, öğretmen sınıf yönetiminde ne kadar etkiliyse sınıfın başarısında da o kadar yükseldiğini görme şansına sahibiz. Eğitim yönetiminin niteliğinde e, belirleyicisi sınıflarımızdır. Sınıflardaki e, sınıf yönetimi başarısıdır. Kurallara geldiğimiz zaman kural ne demektir? Kural Türk Dil Kurumu'na göre şöyle tanımlanıyor. Davranışlarımıza yön veren, uyulması gereken ilke diyor. Ee, bir amaca ulaşmak için tutulan yol ve yöntem olarak da tanımlanabiliyor Türk Dili Kurumu tarafından. Öğretmen e, sınıf kurallarını uygulayabilmesi için bazı prosedürleri harekete geçirmesi gerekiyor. Burada bu prosedürleri kullanarak sınıf kurallarını etkili bir şekilde uygulama şansına sahip sevgili arkadaşlar. Tabii kurallar önceden verilmiş hazır kararlardır.
E, deneyimlere dayanarak gelecekteki belirli durumlarda nelerin nasıl yapılacağını, nelerin beklendiğini, e, uyulmadığında nelerin olacağını açıklayarak e, işleri kolaylaştıran yapıdır kurallar. E, toplu yaşamın yolu, düzenden düzeni oluşturmanın yolu ise davranışları kurala bağlamaktan geçmektedir sevgili arkadaşlarım. E, toplumsal yaşam içinde kurallar önceden belirlenmiş ilkelerden oluşuyor. Eğitim kurumu olan okullarda ve eğitim öğretim etkinliklerinin yürütüldüğü sınıflarda da uyulması gereken kurallar var. Ee, sınıf toplumsal yaşamın küçük bir yansımasıdır. Sınıf kuralları ise öğrenci davranışlarına yön vermek amacıyla önceden belirlenmiş ilkelerdir. Tabii sevgili arkadaşlar, sınıf kuralları öğrencilerin daha etkili öğrenmelerini sağlamak amacıyla konuluyor. Ee, bu bir araçtır tabii ki öğrenciler ve öğretmen açısından. Kurallar öğrencilerden daha değerli görülmemeli. Bir araç olarak görülmelidir. Ee, daha değerli görüldükleri takdirde bu kurallar amaç olarak benimsenmeye başlıyor ee, ve kurallar için öğrenciler feda edilebiliyor. Bunun önüne geçebilmek için de öğretmenlerin kuralların yalnızca birer araç olduğunu anlamaları <coughs> gerekmektedir. Tabii öğretmen bu araçları kullanarak eğitim sisteminin ve okulun amaçlarını gerçekleştirmesi gerekiyor. Kuralları kapsayıcılık bağlamında genel ve özel kurallar olarak ikiye ayırabiliyoruz. Genel kurallar neler? E, tüm okulu kapsayan ve okuldaki bütün öğrenciler için geçen, geçerli olan kurallardır. Sınıf kurallarının kapsamı daha dar iken okul kurallarının kapsamı daha geniş olarak karşımıza çıkıyor. Okul kurallarını bütün öğrenciler öğrenmeli ve uymalı. Okul kuralları otoriter, yasaklayıcı ve sınırlayıcı olmamalıdır sevgili arkadaşlar. Okulun genel kuralları belirlenirken öğretmenlerin de kural belirleme sürecine katılması gerekiyor. Ee, genel kurallara örnek verecek olursak, çevresini ve okul eşyasını temiz tutar. Okul arkadaşlarına ve büyüklerine saygılı davranır. Sınıfları, koridorları, bahçeyi, tuvaletleri temiz kullanır. Merdivenlerden inip çıkarken sağ tarafı kullanır. Yiyecek ve içeceklerini kantinde e, ve bahçede yer. Koridorlarda yürüyerek gider gelir, koşmaz.
E, kantinde ve yemekhanede sıraya girmeye özen gösterir gibi e, kurallar belirlenebiliyor okul kuralları için. Bir de özel kurallar var arkadaşlar. Özel kurallarımız da e, biraz önce genel kurallarda tüm okulu kapsadığını söylemiştik. Özel kurallarda ise sınıf içindeki davranışlar e, ve öğrencilerin birbirleriyle olan ilişkileri, iletişimleri ve sınıf düzeyiyle ilgili, yani eğitim öğretimi düzenleyen o sınıfa özgü kurallar olarak karşımıza çıkıyor. Ee, dört kural çok önemli. Öğrencileri sınıfa nasıl yerleştiriyorsunuz? Birincisi bu. İkincisi, dersi nasıl sonlandıracaksınız? Üçüncüsü, dersin içeriğini nasıl öğreteceksiniz? Dördüncüsü de öğrencilerle iyi ilişkileri nasıl kuracaksınız? Dört kuralı bir biçimiyle koyacaksınız. Tabii burada öğrenme ortamlarının farklılıklarına göre farklı sınıf içi kurallar oluşturulabiliyor. Örnekleyecek olursak, işte ders zili çaldığında e, dersliklere girerler ve hazırlıklarını tamamlamış olarak öğretmenlerini beklerler. Böyle bir kural oluşturabiliriz. Derslik düzenini ve dersin akışını bozmadan dersi dinlerler. Söz alarak konuşur, izin almadan yerlerinden kalkmazlar. Kırıcı, zarar verici sözlerden ve davranışlardan kaçınırlar. Kötü söz söylemezler. Yine arkadaşlarıyla iyi geçinirler. Yardımlaşırlar. E, dersliklerde bıraktıkları değerli eşyalardan öğrencilerin kendileri sorumludurlar. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı gerek İlköğretim Kurumları Yönetmeliğinde gerekse Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde sevgili arkadaşlar öğrencilerden beklenen davranışlar ve uyulacak kuralları belirlemiştir. Bu kurallara şöyle birkaçına göz attığımız zaman örneğin e, okul öncesi ve ilköğretim kurumları yönetmeliğinde şöyle diyor: okula ve derslere düzenli devam etmeleri ve başarılı olmaları, okul personeline, arkadaşlarına ve çevresindeki kişilere karşı saygılı ve hoşgörülü olmaları, doğru sözlü ve dürüst olmalı, iyi ve nazik tavırlı olmaları, e, okulda yapılacak sosyal kültürel etkinliklere katılmaları gibi e, şeyler, kurallar söz konusu sevgili arkadaşlar.
Ee, yine Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde diyor ki Atatürk inkılap ve ilkelerine bağlı kalmaları ve bunları korumaları, hukuka, toplum değerlerine ve okul kurallarına uymaları. Yine doğru sözlü, dürüst, yardımsever, erdemli, saygılı ve çalışkan olmaları, güzel ve nazik tavır sergilemeleri, kaba söz ve davranışta bulunmamaları, barış, değerbilirlik, hoşgörü, sabır, özgürlük, eşitlik ve dayanışmadan yana davranış göstermeleri gibi kurallar var Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği. Tabii sınıf kuralları oluşturulurken öğretmen tek başına değil, tek başına asla, öğrencileriyle birlikte kural oluşturması gerekiyor. Kuralın niteliğinin yanı sıra nasıl ifade edildiği de önem taşıyor sevgili arkadaşlar. Etkili bir anlatım yöntemi geliştirmek, kalıcı ve sürekli bir eğitim ortamı oluşturmanın ön koşulu olarak belirtiliyor. Kurallar nazik bir üslupla seslendirilmesi gerektiğini söylüyoruz. Yine e, kural anlatımında ceza yerine ödülün vurgulanması ve asla emir cümleleriyle ifade edilmemesi gerekiyor. Yerlere çöp atmayın yerine lütfen sınıfımızın temizliğine dikkat edelim diyeceğiz. Ee, bu uyarıya rağmen yerlere çöp atmaya devam ediliyorsa sevgili arkadaşlar, dolaylı yollarla sınıfın neden temiz tutulması gerektiği yeniden öğrencilere anlatılması gerekiyor. Sınıf kuralları oluşturulurken öğrencinin bu kuralları kabullenmesi önemli. Sınıf kurallarının kabullenilmesi ve uyulmasını kolaylaştıracak bazı etkenler var. Onlardan bahsedeyim size. Birincisi, öğrenci sınıf ortamında uygulanabilecek davranış ölçütlerine gerek, gereksinim duyuyor. İkincisi, mevcut durumu açıklığa kavuşturmalıdır kurallar. Üçüncüsü, davranışlara ilişkin beklentileri açıklığa kavuşturmalıdır. Dördüncüsü, kurallara uyan öğrenci diğer öğrenciler ve ailesi tarafından kabul görmektedir. Beşincisi, kurallar bazen öğrencinin edindiği değer ve normlarla çatıştığında kurallar öğrencinin davranışına yol gösteriyor sevgili arkadaşlar. Sınıf içinde kuralları oluşturma, kurallar oluşturmanın yararları olduğu gibi sınırlılıkları da söz konusu olabilir. Örneğin yararlara baktığımız zaman kurallar herkes için olduğundan yansızlığı sağlıyor, kişisel isteklerle ilgili e, sapmalara hayır deme olanağı veriyor.
Yine bireysel üstünlüğe gerek kalmadan öğretmenin yetkisinin benimsenmesini sağlıyor. Ee, ödül ve cezayı kişisellikten çıkarıyor, kabul edilebilir bir hale getiriyor. Öğrenciler e, göreve yöneltiyor, değerlendirme ölçütü olarak e, karşımıza çıkıyor. Yine sınırlıklarına baktığımız zaman kuralların aşırı, aşırı katılıkta izlenmesi tek düzelik, can sıkıntısı, hatta e, haksızlık yaratabiliyor sevgili arkadaşlar. Değişik durumlarda gösterilmesi gereken esnekliği önleyebiliyor kurallar. İlişkileri mekanikleştiriyor, morali düşürüp sınıf iklimini bozabiliyor. E, tabii kurallara sıkı sıkıya bağlılık e, bir taraftan amaçlarla araçların yer değiştirmesine neden olabiliyor. Kurallar araç olmaktan çıkıyor, kurala uymak amaç haline dönüşebiliyor. Etkili sınıf kurallarının özelliklerine baktığımız zaman sınıfın etkili biçimde yönetilmesini sağlayan e, esaslardan en önemlisi etkili sınıf kuralları olarak karşımıza çıkıyor. Öğrencilerin kendilerinden e, nasıl davranış, ne beklendiğini e, anlamaları önemli burada. Öğrenciyi olumlu biçimde etkilemesi gerekiyor kuralların. Yine e, etkili sınıf kurallarının özelliklerine baktığımızda bir defa öğrenci katılımıyla oluşturulmuştur. Etkili sınıf kuralları e, öğrenci katılımıyla oluşturulmuştur. Çünkü e, kendi e, verdiğiniz karara daha kolay uyabilirsiniz. Sınıf kuralları okul ve toplum kurallarıyla uyumludur. Yine kurallar yapılmaması gerekeni değil, uyulması gerekeni vurgulaması gerekiyor sevgili arkadaşlar. <clears throat> Kural sayısı sınırlıdır, sonsuz değildir. Yine kurallar oluşturulurken sınıf düzenini en çok baz, e, bozan davranışları e, ön plana çıkarmamız gerekiyor. Kurallar temel davranışları kapsar. Kurallarda ödül ve yaptırımlar bellidir. Yani neyi yaparsan ödül alırsın, neyi yaparsan ceza alırsın. Bunlar açık ve nettir. Ee, gözlenebilir özellikleri vardır kuralların. Yani soyut ifadeler yerine somut ifadeler kullanılır. Yine sınıf kuralları eğitimin amaçlarının gerçekleştirilmesine hizmet eder. Kurallar öğrencilerin anlayacağı şekilde ifade edilir.
Etkili sınıf kurallarında. Tabii değişmeyecek mutlak doğrular olarak algın, algılanmamalı kurallar. Öğrenciler üzerinde egemenlik kurmaya dönük kurallara e, mutlaka tepkiler de gelecektir ve kurallar uygulanamaz hale dönüşecektir. Kuraldaki değişmezlik üstelik eksik veya e, uygulanamayan kuralın değişmesine de engel olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu durumda hem öğrencinin kişilik gelişimini hem de sınıfın etkili yönetimini etkileyecektir. Sınıf kurallarını nasıl geliştirmeliyiz? Günümüzde öğretmenin tek başına koyduğu kurallar yeterince uygulanabilir değildir. Kurallar daha çok sınıfın katılıyla, katılımıyla e, gerçekleşmeli sevgili arkadaşlar. Öğretmenlerin yapması gereken şey öğrencileri yetkilendirmekle öğretmen sorumluluğu arasında bir yerde konumlanması gerekiyor. Birincisi, belirlenen sınıf kurallarının ne zaman uygulanacağına karar vermeniz gerekiyor öğretmen olarak. İkincisi, kuralların neden önemli olduğunu açıklamalısınız. Üçüncüsü, öğrencilerinizi sürece dahil edin. Dördüncüsü, öğrencilerin algılarını, algılarını makulleştirin. Ee, olumlu şeylerin önemini vurgulayınız. Sonuçlar için gereksinimleri dikkate almanız gerekiyor. Kuralların sayısını sınırlayınız. Kuralların son şeklini uygulamaya koyunuz. Gerekli durumlarda kuralları hatırlatınız. Kuralları kabullenme süresi tanıyınız. Tabii bir kural var. Ee, öğretmen asla hata yapmaz. Bu kural bir. Kural iki ise eğer öğretmen hata yaparsa birinci kural geçerlidir. Sınıf kuralları geliştirilirken öğretmenler bütün öğrencileri tartışmaya katmalı. Ayrıca öğrenciler ve öğretmen sınıf kurallarını önermeli. Kurallar bir liste haline getirilerek tahtaya yazılmalı. Tahtaya yazılı kural, kurallar listesi üzerinden tartışılmalı ve ortaklaşa belirlenen kurallar olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tabii sınıf kurallarının belirlenmesi ve uygulanmasında bazı ölçütler öneriliyor. Bunlar şöyle: her gün sınıf toplantıları yapabilirsiniz diyor. Sınıfta tüm öğrencileri bir, çem, e, bir çember şeklinde getirin ve e, bu rutin bir davranış halinde dönüşsün. Yine çemberin etrafına bir cisim dolaştırın. Örneğin konuşma sopası diyebilirsiniz. E, ya da İşte bir peluş hayvan olabilir. Öğrenciler sadece ellerinde bu tür bir cisim olduğunda konuşmaya başlayabilirler ya da onu arkadaşlarına geçirebilirler. Yine sonuçlar yerine çözümlere odaklanın. Nasıl öğretmemiz gerekiyor peki e, sınıf kurallarını öğrencilerimize, özellikle küçük çocuklara? Üç aşamalı öğretim sürecinin uygulandığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi söyleme. Bu aşamada öğretmen kuralın ne olduğunu, hangi davranışın ya da davranışları içerdiğini sözel olarak açıklıyor. Örneğin öğretmen ders araç gereçlerinin tam olarak getirilmesine ilişkin kuralı şöyle açıklıyor. Ee, öğretmen derse girmeden önce ders araç gereçlerinizi hazırlayın. Dersi başladıktan sonra araç gereçlerinizi çantanızdan çıkarmaya çalışmanız hem benim hem de arkadaşlarınızın dikkatini dağıtabilir. Silgi, kalem e, ve benzeri araçlar gereksinim duyarsanız benim masamdan alabilirsiniz. E, ders bittikten sonra yeniden masaya koyabilirsiniz gibi. İkinci aşama gösterme sevgili arkadaşlar. Bu aşamada öğretmen kuralın ne olduğunu ya da öğrencilerin nasıl davranması gerektiğini gösteriyor veya öğrencilere roller vererek drama yöntemini kullanarak bu kuralların uygulamasını yaptırıyor. Üçüncü aşama kontrol ve yeniden gösterme. Burada e, beklenen davranışın eksiklikleri ya da tersi davranışlar gösterilerek öğrencilere doğru davranışı seçebilme e, becerisi kazandırılıyor. Sevgili arkadaşlar, sınıf içinde geliştirilen kuralların etkili ve uygulanabilir olması ancak kuralların doğru biçimde kavranması ve davranışa dönüşmesiyle olasıdır. E, bu amaçla kuralların öğretiminde bazı yöntemler kullanılabiliyor. Bu yöntemlere baktığımız zaman bir tanesi torbadaki kurallar. Oluşturulan sınıf kuralları ayrı ayrı yazılarak bir torbaya konuluyor. Her öğrenciden torbadan bir kural çekmesi isteniyor. Öğrenciler çektikleri kuralı arkadaşlarına gösteriyor ve açıklıyor. Bir diğeri posterler. Öğrencilerden iyi davranış, iyi çalışma alışkanlığı, temizlik gibi alanlara ilişkin kuralların posterlerinin hazırlanması istenebilir. Daha sonra öğrencilerin hazırladığı posterler okulun ve sınıfın uygun yerlerine asılabilir sevgili arkadaşlar. Bir diğeri kukla oyunları.
Rol oynama davranışlarında kuklalar kullanılıyor burada. E, amaç uygun olmayan davranışları, davranışla ilgili kuralı, onun yerine konulması gereken davranışları öğrencilerin e, benimsemelerine yardımcı oluyor. Bir diğeri yanlış yol. Bu da öğrenci yanlış yönde bir davranış gösteriyor ve e, yanlış bir süreci izliyor. Rol videoya alınıyor ve bütün grup izliyor, tartışıyor. Yalnızca yanlış olan davranış değil, doğrusu da tartışılıyor burada. Ee, bir diğeri kuralları gizleme. Kağıt katlanıyor ve iç tarafa sınıf kuralı yazılıyor. Ee, katlanmış kağıdın dışına kurala ilişkin ipucu veriliyor. Öğrenci ipucunu okuyarak kuralı tahmin etmeye çalışıyor. Katla, e, katlanmış kağıdı açtığımızda da sevgili arkadaşlar e, doğrusunu görüyor. Yine ödül e, bir diğer yöntem. Öğrenciler sınıf kurallarıyla ilgili olarak uygun bir davranış gösterdiğinde ödüllendiriliyorlar. Sınıf sözleşmesi var bir diğer yöntem. Öğrenciler sınıf kurallarının bir listesini oluşturuyor burada. Bunun yanında başarı beklentilerini ve kendilerini kontrol etmeyi, planlarını, kontrol etme planlarını hazırlıyorlar ve bütün bunları yazılı hale getirerek imzalıyorlar. Bir sınıf sözleşmesi oluşturuluyor. Bir diğeri de mutlu sınıf yöntemi sevgili arkadaş. Ee, şöyle bir soru soruyorsunuz. Sınıf nasıl olsa sizi mutlu eder? Öğretmen nasıl davranırsa daha iyi öğrenebilirsiniz. İyi bir sınıf için öğrenciler nasıl davranmalı? Yine arkadaşlarla ilişkilerde nelere dikkat edilirse keyifli ve e, keyifli bir sınıf ortamı oluşur? Öğrencilerden bu sorulara yazılı yanıt vermeleri isteniyor sevgili arkadaşlar. Soruların yanıtları toplanıyor. Üzerinde tartışmalar yürütülerek sınıf kuralları ortaya çıkarılıyor. Tabii e, bu çalışma özellikle daha büyük sınıflarda uygulana, uygulanması daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii sınıf kuralları oluşturulması oluşturulurken sevgili arkadaşlar unutulmaması gereken üç tane nokta var. Bunlardan birincisi sınıf kurallarının gereksinimleri karşılamasını sağlayacak akran baskısını ya da dayanışmasını kullanma yöntemlerini bulmaya çalışmalısınız.
İkincisi, geminin yalnız kaptanı olmayı hedeflemeyin. Yani bu sınıfı tek başıma ben yürütürüm, tek başıma ben e, kuralları koyarım demeyin. Aynı zamanda o geminin mutlu tayfası olmayı da isteyin. Yani o gemide hep birliktesiniz. Üçüncüsü ise arkadaşlar, e, sınıf kurallarının aynı zamanda okulun değerlerini yansıttığından emin olun. Etkili sınıf yönetimi sağlayabilmenin yolu etkili sınıf kurallarını belirlemek ve bu kuralları uygulamakla mümkün kılınabilir. Sınıf kuralları yalnız öğrenciler için değil, aynı zamanda öğretmenler için de geçerlidir sevgili arkadaşlar. Öğretmen tarafından tutarlı bir biçimde uygulanması gerekir. Kuralları uygulamada öğretmen tutarlı davrandığında sınıf düzenini sağlamak yerine e, kargaşaya yol açabilir. O, o zaman da işte e, sinirlenirsiniz, bağırır çağırırsınız, bu sınıf susmuyor dersiniz. Şimdi müdürü çağıracağım, şimdi müdür yardımcısını çağıracağım diyerek aslında bir itirafta bulunursunuz. Ben bu sınıfı yönetemiyorum, yönetecek bir başkasını arıyorum dersiniz. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki e, konumuz olan sınıfın fiziksel ortamı ve yönetiminde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum. Aman dikkat edin. Sevgiler, saygılar hepinize.